Merhaba arkadaşlar, bugün noodle yapacağım. Yanında açtık.
Yanımın arkadaşı. Dedim sen neden açıyorsun onu ya? Dedim. Açıyor ya. Açtık. Sıcak suyumuzu da yanımızda.
Şöyle.
Yok ben niye bıçağı Sosların hepsini Acı.
Burada da soslar var. Arkadaşlar bu soslar acı mıdır ki?
Babam kırıyor. Yandı aldı.
Güzel, normal. Noodle.
Normal nedir şimdi?
Sonradan patlayacak.
Bence bunlara katsa acı.
Nedenmiş?
Ben katayım onu. Sosunu ben katacağım bunu. Acısı biraz değişik arkadaşlar.
Arkadaşlar Acılı acılı noodle acılı.
Ben bunların ikisini açacağım.
İnşallah Popomdan Çiftlemem.
Bunu ben ikisini açacağım. Bunu ben açayım.
Ne?
Bunları ben açacağım.
Bunları.
Hı. Arkadaşlar bir açacağım.
Allah senin belanı versin.
Akıyor.
Lan ne oluyor? Yam yam.
Ben açmaktım.
Rabi sen bunu atamazsın. Neden biliyor musun? Çünkü bunun ucunda ölüm.
Hepsini aç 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 aç.
Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Diğer ikisini de ben açacağım değil mi arkadaşlar?
Oğlum bu ne? Nar ekşisi mi?
Acı ama bilmiyorum.
Tamam. Bu taraf tamamdır. Bu tarafı kesiyor. Elendin ya.
Ben açacağım ikisini.
Her yer sıçradı.
Ben açacağım.
Lan telefona da mı sıçramış? Her yerim kaymış. Her yerim. Her yer, her yere sıçradı arkadaşlar.
Ben açacağım arkadaşlar. Bu ne ya? Oh çok o.
Annem kim bembeyaz şey bir şey sürüldü. Bu ne lan?
Ben yapacağım anne.
Bu ne lan?
Bu kokuyor çok kötü. Ben açacağım. Onu da ben açacağım.
Hayır.
Hayır. İkisini, üçünü
Buraya atmak için gelmiş.
Ben açacağım.
Nar ekşisi mi lan? Dur bakayım. Nar ekşisi benim hiç götüm yanmaya başladı.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle şeyini gösterelim.
Acı olsun.
Acılara yürüyor Lan bu ne?
Al bunu şuradan. Bunu da ben açacağım. Bu da acı arkadaşlar. Ben açacağım. Ben açacağım.
Bu toz bildiğin onun için bunu atabiliriz.
Atıyorum.
Ben uzak durayım. O büyük olduğu için atar. O onun tamamını doldurmayacak o. Noodle'ın üzerine geçene kadar. Yetmiyor.
Yetti.
Yetti mi? Evet yetmiş arkadaşlar. Ben karıştıracağım.
Çatal alacak karıştırayım.
Arkadaşlar bir sürü yerleri sıçradı ya. Sıçradı her yere. Bunu tam
Abi çatal var mı? Oğlum çatal yok mu?
Yok. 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 Yok sana ne? Değil mi arkadaşlar? Yok. Arkadaşlar makyaj malzememi getirdim.
Ay burada kirli var bunun.
Ben oyuncak makyaj malzemesi. Çocuğu da var. Bunu boyuyoruz. İşte Elsa'ya benzeyecek bu da. Aa, çok güzel ya.
Bu tamam.
Benim dün doğum günümdü. Değil mi?
Evet.
Dün akşam doğum günüm.
Ama bütün hediyeler bana geldi. <laughs>
Evet. Legosu var küçük. Kılıç eşyaları var.
Ama Rabi senin hediyelerin de çok güzel. Ben ayıcıyı seviyorum.
Ayıcık mı? Getireyim mi?
Getir getir. Oyuncakları getir hatta.
Yok ya, ben sana getireyim. Ayıcık.
Lego'yu da getir. İki tanecik getir. Arkadaşlar bu erimiyor. Sıcak mı değil?
Bunlar da arkadaşlar. Bu benim doğum günü hediyesi. Ama beraber oynuyoruz bununla. Çünkü bu beraber oynayacak bir şey. Onun için
Olmuyor ya. Bu ne biçim bir şeydir?
bekleyin. Geldim arkadaşlar. Hey, bakın ayıcığıma.
Arkadaşlar kokusu çok kötü.
Bunu yiyecek bir de.
Anlatamam şu anda.
Bir de bunu yiyecek arkadaşlar. Hepsini bitirmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç acı değil budur bu.
<gasps> Senin attığın acı buraya gel.
Makyaj malzemeleri gelmiş. Oyuncağı gelmiş.
Anne.
Ha.
Arkadaşlar kamerayı temizlememiz lazım. Oğlum ne oldu la az önce?
Ben yerde bununla oynayacağım şakayla.
Ha dök de ben toplayayım ha.
Arkadaşlar sonra da bir dahaki videoda da bunlarla oynama videosu çekeriz.
Abi lan içeri kaçtı lan bu.
Ne kaçtı?
Ya ama. Ah, elim yanıyor.
Ben makyaj yapacağım ayıcığıma.
Beni göremiyorlar.
Beni görüyorlar. İyi.
Seni de göremiyorlar.
Neden açtın onu?
Evet arkadaşlar şöyle küçük küçük legolar. Çok tatlılar.
Aa! Ne yaptın boyamış? <laughs>
Ayıcığı taramadı boya.
Çok da tatlı. Çok tatlı oldu. <laughs> Ama
Eski ayıcıklarımız daha tatlı.
gözü çok tatlı. Tek şurada tatlı değil.
Arkadaşlar içine düştü ya, yanıyorum. Bu olmuş mudur ki?
Durun bekle yerde. Orasını hemen yıkıyorum. Yıkadım arkadaşlar. Geçti. Bakın. Hepsi gitmedi ama birazı gitti. Yaklaştırın bakın.
O iyi mi?
İyi.
Ama sen başka bir kokular.
Beni of, ben de yiyebilir miyim? Hı? <laughs> Acı mı?
Evet.
<laughs> İlk önce yediğinde şey değildi ama şimdi acılaşıyor. Oo, gitti o. Yaptık bütün hepsini. Bütün hepsini. Buraya sıçramış arkadaşlar. Aa, buraya gelmiş. Aa.
Ya bunun tadı kötü ya. Birazcık daha su katacağım.
<laughs>
Okuma beni.
Bu soğuk.
Allah'ım yarabbim ya. Tadı 10 saattir karıştırıyorum. İçi su dolu. Bir şey olmadı hala.
Mavi. Ya bir daha
Bu öyle değilmiş ya.
Mol. Arkadaşlar kendi sosu vardı. Acıydı. O kendi sosunu. Ah, şimdi ye onu hepsini. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar var. Daha hiçbir tane yemedi. Abi kaşık düştü.
Acı ne düştü?
Kaşık.
Benim.
Evet.
Çıkart.
Yok babam. Allah'ım ya. Tabii sil. Oh.
Nereye düştü ki? Ya nadıllı kaşık olmuş.
<laughs>
Nadıllı kaşık görüyorsunuz şu anda.
Kaşık mı o, çatal?
Şu birazcık daha karıştırayım. Acısı iyice yerine gelsin. <laughs> Acılara yürüyor. İyi. Kokusu iyice boklaştı.
Atmasaydım. Ama ben kızıma hiçbir şey yapmıyorum. Kızımı göstermedim size. Alın. Bakın burada. Hep kafası dönüyor. Hep de bunun çilek hali var böyle. O çıkıyor. Allah'ım yarabbim. Mavi ruj sürüyorum. Kendime. Ben her gün. Şaka şaka bebeğime. Bebeğim mavi ruj istiyor. Altına şöyle. Yanıma mavi, yanıma mor olsun. Arkadaşlar abi noodle'ımızı bitirdiğimizde video bitiyor mu?
Bir şeyler tanıtabilirsin. Arkadaşlar cidden çok acı.
Videoda bittikten sonra oyuncaklarla oynayalım.
Cidden çok acı bakın. Acı.
No.
Görebilirsiniz bir tane.
Bununla oynarız. Bununla şehir yapacağız videoda. Değil mi?
Hı?
Bu videoda bununla şehir yapacağız.
Diğer videoda.
Ya.
Ya biraz
<laughs>
az yamultuyor ya. Bu benim bir acı videom.
Acı videosu mu ya? Sanki Ronaldo da acı yiyor sanki, Allah'ım yarabbim. Onun gibisin.
Ben Ronaldo muyum?
Evet. Arkadaşlar bu gerçek bir Ronaldo.
Aşağı gitti.
Arkadaşlar saçını keseyim mi?
Saçını kesti gerizekalı.
Şuradan kestim biraz.
Ya her yeri batırmışsın.
Ne?
Sil lan şuraları.
Silerim sonra. Ben kızım diye bana iş veremezsin.
Tamam artık yeter. Kızının saçını kesti.
Abla.
Bu videoda su içmek yok. Bir saat sonra ben.
Her yer battı ya. Battı, battı, battı. Ben su içebilirim ama ben yemedim çünkü.
Ya gözümün önünde içme.
İçeceğim.
Götüm yanıyor.
Bak abi. İster misin?
Canım çekse bile yemiyorum.
<laughs>
12 dakika ne ara oldu lan? Short çekecektim. Short'ta da ben bok yaparım. Alfa seviyorsun. Alfa alfa.
He, Ali Sürücü. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ali Sürücü mü daha çok acı yiyor, Alfa mı? Ali Sürücü.
Hayır, alfa daha çok yiyor.
Hayır. Ali Sürücü. Şunun tipine bakın. Hepsine su doldurdum bunların. İçiyorum. Yumurta şeylerine su doldurdum abi sana iç. Şaka şaka diyorum.
Alttan gidiyor ki.
Aa, onu görmedim ben. Yo, alttan gitmiyor. Alttan.
Karşımda sulu sulu domates var.
Altta delik ama gitmiyor. Bunda da yok.
Allah belanı versin, bunlar ne?
Onu sen topluyorsun o tarafı.
Normal tadına bakalım.
O tarafı sen topluyorsun.
Normal tadına bakalım, hadi gel.
Ben baktım, ben de bakayım. Bunun için atayım mı? Ver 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 şuna bak.
Ama.
Hayır, şuna bandırıp yiyeceğim.
Bir boka benzemiyor. Hiç de acı değil. Bu acı.
Ne acısı ya? Bu hiç acı değil.
Bu. Bak istiyorsan al şuradan iç.
Hiç değil.
İç.
Hayır, içmeyeceğim. İçersem ölürüm.
Şuradan bir iç bir. Yudum al.
İçiyorum.
Ben de mi yoksa acıların kralı? Birazdan video bitti, bir tuvalete doğru kaçmaya çalışır bu.
<laughs> Şaka şaka. Acı değil. Ay.
Midem kaldırmıyor. Ben bitireceğim. Bitireceğim. Bitireceğim.
Ben artık yedim, ben de su içemiyorum. Ama sıcak değil. Ay. Al şunu, ben de yiyeceğim. Bu tarafı ben topluyorum. Bu taraf benim dağınıklığım. Bu taraf da senin dağınıklığın.
Bismillah.
Ben topluyorum vallahi dağınıklığımı. Hemen toplayayım da hemen kızmasın. Topla topla. Arkadaşlar bitiriyor ya. Ben daha çok acı yiyorum ama ben su içtim. İyi şey yapıyorsun. Montaj, montaj, montaj. Montaj, montaj, montaj. Arkadaşlar acısı yaptım kendime. Acı şeyden kattım. Acı şeyden kattım bakın. Beyaz görünüyor ama. Ben bugün bir gün
De. De.
Ne bitti orada sihir.
De. Hayır.
Topla o tarafı, ben de bu tarafı.
Etrafı toplama. Lan oğlum kulağımdan bir şeyler fışkırıyor.
Yok fışkırmıyor ya. Yalan atıyor arkadaşlar.
Ay. No reaction.
Arkadaşlar.
No reaction. No reaction.
Gidiyor muyum? Ne yapacağız şimdi? Gidelim.
No reaction. No reaction.
İç su iç.
Hayır su değil, su içmeyeceğim, kola içeceğim.
Hayır ben içiyorum.
Sanki çok acı değildi de. Arkadaşlar terledim. Cidden acı. Bakın markasına. Şurada. Acı ve baharatlı hazır noodle. Ben içine ayrıca şey de kattım.
Onun için hileci.
No reaction. Ayrıca içine bir acı daha kattım mal.
Ama hilecisin, onları yemen gerekiyordu. Arkadaşlar bir videoda nar ekşisi yiyecek. Yiyeceğim mi?
Kola şu arkadaşlar. Duramıyorum. Ne yapalım?
Allah'ım kova içiyor, duramıyor. Arkadaşlar 10 beğeni gelirse Alfa diğer... Ay Alfa diyorum ya. Alfa. Ya Alfa diyorum. Ataberk Akkaya. Pamuk Disko kanalı. Pamuk çünkü Pamuk diye kedimiz var. O bizi ünlü yaptı. Değil mi?
Ünlü mü oldun?
Ama fotoğraf çekilmek istiyor 52 kişi. Değil mi? Abone olun. 100 abone olalım.
100 değil arkadaşlar.
Ya bir çekil.
1000. 3000 yapın bize arkadaşlar. 1000 abone daha verin.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Diğer acı videolarını yorumlara yazın. Acı videosu çekti.